Öncelikle hepinize burada olduğunuz, bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bizler Şişli Etfal Dayanışması olarak yine yeniden burada Şişli Etfal Hastanesi'nin önündeyiz. Bu hastane bizim. Bu hastane Şişli halkının. Bu hastane Beşiktaş'ın, Kağıthane'nin ve İstanbul'dan gelen her hastanın hastanesi. Ve bizler Şişli Etfal Dayanışması olarak bu hastanenin burada kalmaya devam etmesi için ısrarlıyız. Biz burada yine yeniden aynı şeyleri söylemeye devam edeceğiz. Ta ki kulakları sağır, gözleri kör birileri bizim söylediklerimizi duysun, bizim söylediklerimizi anlasın ve biz ne istiyorsak, halk olarak ne talep ediyorsak bunları hayata geçirsin diye aynı şeyleri yine yeniden söylemeye devam edeceğiz. Hep birlikte söyleyeceğiz. Sizlerle birlikte. Bütün halk, bütün Şişli halkı, bütün İstanbul halkı ve hatta bütün Türkiye olarak söyleyeceğiz. Çünkü Şişli Etfal Hastanesi bizimdir ve bizim kalsın. Bizim kalmalı. Bunun için çalışmaya, bunun için uğraşmaya, bunun için söylemeye, konuşmaya, ısrar etmeye devam edeceğiz. Bu konuda e, görüşlerini bizimle paylaşmak üzere İstanbul Tabip Odası'ndan Sayın Nazmi Algan bizimle.
Biz e, İstanbul Tabip Odası olarak ta sürecin başında gerek İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü gerek hastane başhekimiyle yaptığımız görüşmelerde de hiçbir zaman net bir cevap alamadık. Yani anladığımız kadarıyla şimdi bu hastane e, bir kısmen Sarıyer'e taşındı, kısmen yeni yapılan binaya taşınıyor ama burada da bir hastane olarak kalması gerektiğini, bölgenin ihtiyacı olduğunu, evet depreme dayanıksız olan binanın yıkılarak aynı Ok Meydanı'nda ve Göztepe'de olduğu gibi yerinde bir yenilenme yapılabileceğini, buraya yeni bir hastane inşa edilerek buranın tekrar e, hizmete devam edebileceğini söyledik. Fakat anladığımız kadarıyla bu işler yukarıdan e, hepinizin bildiği gibi saraydan idare ediliyor. Burası çok kıymetli bir arazi. Burada nasıl bir tasarruf yapılacağı, ne olacağı emin olun ben şu anda içeride görevli olan başhekimin de çok bildiğini kesin olarak zannetmiyorum. Yani biz de o yönde bir bilgi alamadık zaten. Bize söyledikleri burada işte tarihi eski bir bina, e, Sultan Abdülhamid'in kızından kalmış. E ne güzel işte siz tarihe çok meraklısınız, muhafazakarsınız, burayı da sürdürün. İşte burada küçük pavyonlar olacak, poliklinik gibi, bahçesi genişleyecek. Ama burada resmi olarak e, yataklı tedavi kurumu düşünmüyoruz. Yani bunlar yarın öbür gün değişir. Buraya özel hastane şeklinde bir şey de yapabilirler, başka bir amaçla da kullanabilirler. Ağızlarına laf yuvarlıyorlar. Benim açımdan tabii buranın özel bir önemi de var. Ben ihtisas eğitimimi, uzmanlığımı bin dokuz yüz seksen yedi doksan bir yılları arasında otuz sene önce bu hastanede yaptım. dört yıl boyunca buraya gittim geldim. Ee, bölgenin önemli bir ihtiyacını karşılayan bir eğitim araştırma hastanesi.
Binlerce hekim yetiştirdi, uzman yetiştirdi. Hep söyleye geldiğimiz gibi buranın hastane olarak kalması, e, yani şu binanın hasarlı olduğu söyleniyor ki doğrudur. Ama bu bina yıkılıp yerine bal gibi yeni bir bina yapılıp hastane olarak kalabilir. Aynı Ok Meydanı'nda yapıldığı gibi, Göztepe Eğitim Araştırma'da yapıldığı gibi. Bunu savunmaya devam edeceğiz. Biz Tabip Odası olarak e, yani edindiğimiz bilgileri, aldığımız istihbaratı zaten dayanışmayla da paylaşıyoruz ama dediğim gibi gördüğümüz kadarıyla şu anda kafalarında net bir şey yok.
Etfal halkındır, halkın kalacak. Etfal halkındır, halkın kalacak. Biz Etfal'den vazgeçmiyoruz. Biz Etfal yenilensin, çağın gereğine uysun ama hala ve her zaman İstanbul halkının hizmetinde kalsın istiyoruz. Bugün kaç yasaklıysa yarın, gelecek seneye her ne zaman ise aynı şekilde ve büyüyerek burada kalmaya devam etsin istiyoruz. Ve bu konudaki dileklerimizi, bu konudaki taleplerimizi iletmek üzere basın açıklamasını yapacak olan arkadaşımı davet ediyorum.
İlk basın açıklamamızı beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde yine buradan yapmıştık. Etfal Hastanemizin bölünerek Büyükdere ve Seyrantepe'ye taşınmakta olduğunu, taşınma sonrası hastanemizin akıbetinin ne olacağı konusunda hiçbir açıklama yapılmadığını, hastanemizin Şişli'ye dönmeyeceği konusunda endişeli olduğumuzu ifade etmiştik. Yine aynı tarihte tüm Şişli'de yaygın bir şekilde dağıtmaya başladığımız bildirilerimizde ve Sağlık Bakanlığı'na yönelik dilekçe metnimizde Şişli halkı olarak hastanemizin depreme karşı güçlendirme çalışmalarının ardından aynı yerinde daha modern koşullarda ve yine tam teşekküllü olarak faaliyetine devam edeceğine dair yetkililerden söz ve güvence istiyoruz demiştik. Bu talep doğrultusunda kırk gündür mücadelemizi büyüterek sürdürüyoruz. Binlerce imza topladık. Sarı önlüklerimizle on binlerce bildiri dağıttık. Şişli Etfal kapatılmasın, Etfal yenilensin, yerinde kalsın yazılı pankartlarımız Şişli'nin caddelerini, sokaklarını, evlerimizin ve iş yerlerimizin pencere ve balkonlarını süslüyor.
İmza kampanyalarımızda tanık olduğumuz halkın tepkisini Etfal'i tasfiye etmeye niyetlenenlerin görmesini isterdik. Buradan kendilerine çağrıda bulunuyoruz. Arada bir imza topladığımız masalara yanaşsınlar. Halkın nasıl tepki verdiğini, hastanesini nasıl sahiplendiğini bizzat kendileri görsünler. Hastaneyi ellerinden almaya niyetlenenlere neler söylediklerini duysunlar. Bu süreçte sadece sahalardaki çalışmalarla yetinmedik. Devleti temsilen çeşitli kurumların yetkilileriyle de görüştük. Sorularımıza cevap aradık. Şişli Etfal Hastanesi Başhekimini, Şişli İlçe Sağlık Müdürü'nü ziyaret ettik. Kendilerine bizzat sorduk. Şişli halkına bir açıklama yapılmadı ve yapılmıyor. Siz yetkili makamlardasınız. Sizin bilginiz var mı? Şişli Etfal tekrar tam teşekküllü olarak yerine dönecek mi diye sorduk. Her iki yetkili de Şişli Etfal'in geleceğine dair kendilerinin de bilgi sahibi olmadıklarını ifade ettiler. Değerli yurttaşlar, basınımızın değerli temsilcileri, bu nasıl bir çelişkidir ki Türkiye'nin en özellikli hastanelerinden birisi deprem gerekçesiyle taşınıyor. Sonrasında ne olacağını başhekim de, ilçe sağlık müdürü de bilmiyor. Bu nasıl bir gizlilik halidir? Kendi yetkililerinizden dahi gizleyerek nasıl bir proje var masanızın üzerinde? Bu durum endişelerimizi daha da arttırmaktadır. Karar vericilerin kafasında Etfal'in geleceğine ilişkin halk sağlığını önceleyen yüz yirmi iki yıllık sağlık çınarını tazelemeye ve güçlendirmeye çalışan bir proje olsaydı şimdiye çoktan açıklarlardı. Şişli halkı da bu kararı alkışlardı. Yetkililere sesleniyoruz. Halkın sağlık hakkına dokunmayın. Gelin yol yakınken Etfal Hastanesi'nin depreme karşı yeniden inşasını takiben yerinde kalacağını ilan edin. Halka bunun güvencesini verin. Halkla inatlaşmayın. Etfal arazisinden rant devşirmeye kalkışmayın. yüz yirmi iki yıllık sağlık güvencemizin elimizden alınmasına asla izin vermeyeceğiz. Halk, Etfal halkındır, kapatamazsınız, tasfiye edemezsiniz.
Etfal halkındır, kapatılamaz. Etfal halkındır, kapatılamaz. Etfal halkındır, kapatılamaz.
yüz yirmi iki yıllık hastanemizden sahip çıkma mücadelemizde geçtiğimiz hafta yaşanan önemli bir gelişmeyi de buradan paylaşmak istiyoruz. Şişli halkının yereldeki en büyük iradesi olan ve aynı zamanda halk sağlığının korunması misyonuna sahip bulunan Şişli Belediye Meclisi, Etfal Hastanesi'nin yerinde dönüştürülmesi ve tam teşekküllü olarak faaliyete devam etmesi yönünde İradesini ortaya koyan bir karar aldı meclisimiz. Bu karar büyük bir oy çoğunluğuyla alındı. Oysa bu kararın işbirliğiyle çıkmasını Şişli halkının sağlık hakkına tüm siyasi parti gruplarının ve belediye meclis üyelerinin sahip çıkıp ortaklaşmasını temenni ederdik. Şişli Etfal Dayanışması olarak halkın sesine kulak veren, halkın talebine sahip çıkan bu kararı yürekten selamlıyor, alkışlıyoruz.
Etfal bizimdir, bizim kalacak. Etfal bizimdir, bizim kalacak. Etfal bizimdir, bizim kalacak.
Bu kararın ortak bir karar olarak çıkması yönündeki hassasiyeti ve yoğun çabası nedeniyle Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin'e ve karara destek veren tüm belediye meclis üyelerine teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim. Hiçbir siyasi boyut taşımayan, sadece halkın sağlık hakkına sahip çıkan belediye meclisi kararına karşı görüş bildiren meclis üyelerini ise kendi vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz. Umarız temsil ettikleri insanların sağlık hakkını düşünerek bu tutumlarından tez zamanda vazgeçerler. Değerli arkadaşlar, şimdi gelelim imza kampanyamızın sonuçlarına. Sağlık Bakanlığı'na iletilmek üzere Etfal'in yerinde dönüştürülmesi ve yerinde kalması talebiyle beş Mart'taki basın açıklamamızla birlikte başladığımız imza kampanyamız devam ediyor. kırk gündür hem sahada ıslak imza topladık hem de internetten yol aldık. Şu an elimizde gördüğünüz dosyalarda bugüne kadar toplanan ıslak imzalarımızın köyleriyle internet imzalarının dökümlerini sunuyor.
Sağlık haktır, dokunulamaz. Sağlık haktır, dokunulamaz. Sağlık haktır, dokunulamaz.
Sağlık Bakanlığı'na teslim edilinceye kadar imza kampanyamızın devam edeceğini de buradan duyuruyoruz. İnternet üzerinden gerçekleştirdiğimiz kampanyada dün öğlen saatlerine kadar on dört bin altı yüz elli üç imza toplandı. Kampanyanın sahadaki çalışmalarında da düne kadar yedi bin on bir imza topladık. kırk günde toplanan yirmi bir bin altı yüz altmış dört imza Şişli halkının görüş ve düşüncelerini net bir şekilde ortaya koymaktadır. Biz hastanemizi vermeyeceğiz. Hastanemizden vazgeçmeyeceğiz. Şişli Etfal Şişli'nindir, Şişli'de kalmalıdır diyor Şişli halkı. Etfal bizimdir, bizim kalacak.
Etfal bizimdir, bizim kalacak.
Etfal bizimdir, bizim kalacak.
Değerli dostlar, basınımızın değerli temsilcileri. Normal şartlarda planımız topladığımız imzalı dilekçelerimizi önümüzdeki günlerde Şişli'den kalabalık bir grup olarak Ankara'ya giderek bir basın açıklamasıyla Sağlık Bakanlığı'na teslim etmekti. Ancak olumsuz yönde seyreden pandemi şartlarını ve yasaklarını dikkate alarak bu kararımızı ne yazık ki şimdilik askıya aldık. Dilekçelerimizin teslimini ne zaman ve nasıl yapacağımızın kararını pandemi koşullarındaki gelişmeleri dikkate alarak önümüzdeki haftalarda belirleyip yine sizlerle paylaşacağız. Basın açıklamamıza burada son verirken Şişli Etfal Hastanemizin yenilerek yerinde kalması yönündeki talebimizi tekrarlıyor. Şişli halkı olarak bu yönde yetkililerden samimi bir söz ve güvence beklediğimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Etfal yapılsın, yerinde kalsın. Etfal yapılsın, yerinde kalsın. Etfal yapılsın, yerinde kalsın.